Candaş Tolga Işık ile az önce konuştum programına katılan Rıdvan Dilmen siyaset ile ilgili soruları yanıtladı. Rıdvan Dilmen siyasi görüşünün nasıl değiştiğini ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunu kime atacağını şu sözlerle açıkladı: "Benim bir tane oyum var, Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasete devam ettiği sürece de oyumu Erdoğan'a atacağım. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsına oy atıyorum. Erdoğan bırakırsa A K P'ye oy atmam. Son yerel seçimlerde de oyumu Binali Yıldırım'a verdim, Cumhurbaşkanı bırakınca ben de oy vermeyi bırakıyorum." Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsına oy verdiğini fakat Erdoğan bırakırsa A K P'ye oy vermeyeceğini söyleyen Dilmen, "Bakın ben ilk oyumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne atmıştım. O zaman C H P'nin başında Deniz Baykal vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dışında kimseye oy vermem, dedi. Rıdvan Dilmen'in sosyal medyada evet kampanyası başlatacak kadar Recep Tayyip Erdoğancı olduğu zaten biliniyor. Hani şu meşazını aldım temalı korkunç video furyasını başlatan kişi ta kendisi. Rıdvan Dilmen, yetmez ama evet kampanyasına destek verdiğini, pişman olmadığını, şimdi olsa yine destek vereceğini söyledi. Sadece şahısa oy veriyorum partiye değil deyip İstanbul seçimlerinde de Binali Yıldırım'a oy vermiş. Yenilenen seçimlerde de pek tabii bir kez daha oy vermiştir. Ez cümle, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır, sözüne bu kadar da mazhar olunmaz ki.